yapar çok kötü dostlar Bokslarınıza bak ama alın afoslar Dostlarınıza yakın olun abi kozlar Elimize geçti neredesin apopslar Los ve solunu ayakkabı boya kozlar Az konuşana kur tele takacaklar Kara tahta ya da ceza yazacaklar Yükselen ben değilim bak asansör Şayet beni uçarken gördüysen senin gözün Peşimde onlarca yalaka sahte dostlar Eninde sonunda yalnız bırak onu dostlar Bir bakayım derken şöyle ben içine girdim öyle Bu ortam işte böyle bu nasıl iş söyle İpi kopmuş alemin çivisi çıkmış dillerin inadım inat giderim tersine dilim federim Yol uzun ve pek dikenli çok uzundan ben tükendim Yoksunun bir çare kimi zamanda yalnızım Havare gezdim bak ne hale geldim Kim nasıl baktıysa öyle gördü ben buyum Nokta koyduk bitti Her bir yandan çektiler şu etime saplı kancaları Ve her gün engel var bir korkuları bu yerli plaka korkutur herkes sanar dengimdir kimse bilmez ancak ceza nefretten de eskidir plaka geldi bak sırtı terli çok ve başı dertli var eski hali yok ne olacak wo oh, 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 oh. duvarlar plaka geldi bak sırtı terli çok ve başı dertli var eski hali yok ne olacak Geldi geldiğim yer hep gürültü Pek sıkıntı çekti millet sabreden kazandı Benimle raks edenlerin kaçında var yürek Bir çok çakal rapin önünde tek bilek Birçok kanal taraflı yazdı gazeteler yalan ve çok samimi dostlarım var En önemlisi ise biliyorum ki yükselen ben değilim Alçalan duvarlar sadece ve sadece Çok gene de kapladı herkesi panik buna tanık olan her genç tarihi yazsın bir işe yaramazsa bu durur en az katta bir bakmışsın teker teker dökülmüş tüm dostlar ne at ne de sanır kalır ve unutulur gidersin yükselirken ekmek yerken yere düşerken saçmalarsın hiç süren yok suyun ısındı güneş doğdu kuyu kazılmaz plaka geldi bak sırtı terli çok ve başı dertli var eski hali yok ne olacak oh, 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 oh. yükselen duvarlar plaka geldi bak sırtı terli çok ve başı dertli vah eski hali yok ne olacak wow yükselen bedeli makas duvarlar dört koldan taciz çok belli bariz makas alır kızar yanaktan erkek derse diz farklılaşma çabası içine girdi herkes gettolarda bile moykan var oğlum her bir kafada farklı ses farklı vizyon her sokakta yükselir duvarlar yabancı marka giydi herkesinden muhalefetler ellerin Yazıldı aynı şeyler Daim kullanıldı aynı renkler Anlaşılmaz boş resimler ve de belli ineceğin o katta Bizeceğiz birlikte belki sanma kurtuluş var Kader bu belli olmaz kaçar Yanından herkes zaten biz birer hiçiz Şayet bu böyle olmasaydı unutulur muydu o eski sesler Bulut olursa yağmur beklenir Güneşli günler çok yakın ve rüzgarın hep esti Kısa bir not sazın içinde şeytan yok 77 Üsküdar yani bu plaka yerli Plaka geldi bak zırtı terli Çok ve başı dertli vah eski hali Yok ne olacak ooo oh. Birkaç yeli baksın sırtı deli çok ve başı dertli var eski hali yok ne olacak? Yukarıdan gidiyorum aklımdan duvarlar birkaç yeli baksın sırtı deli çok ve başı dertli var.